Arkadaşlar merhaba, günaydın. Güzel bir Bandırma günündeyiz. Günlerden cumartesi 7 Ekim 2023. Evden çıktık. Bandırmaspor Çorumspor maçına gidiyoruz. Hava güzel. Futbol için gayet uygun bence şartlar. Şimdi belediye otobüse bineceğiz. Oradan da stadyuma doğru yol alacağız. Devamını çekeriz.
Maçta görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar stadyuma geldik. Bandırmaspor gençler ufaktan demleniyor. Stadyum böyle kalabalık gözüküyor. Yani en azından geçen haftaki kalabalık kadar olacak gibi gözüküyor. Yine tabii yol yok. Otopark böyle. Yollar. Yapacak bir şey yok. Anadolu böyle.
Arkadaşlar sevdamızın peşinden 10.30'un arkasından tekrar stadyumlardayız. Bu akşam bugün Çorumspor'u ağırlıyoruz.
Bu akşam bugün Çorumspor'la mücadelemiz devam ediyor. Bu akşam hangi akşam ben de bilmiyorum. Ama bu akşammış. Sporumuza doğru gidiyoruz. Hangi tribün dedik Ahmet?
Eski kapalı. Biliyorsunuz eskideyiz.
Eski kapalı. Biz eskilerdeniz. Geldik. Yürüyeceğiz şimdi. Orada bir biliyorsunuz klasik Passolig. Passolig'ten de nefret ediyoruz bu arada. Yeşil kağıt bilet. İşleniyoruz böyle. Gidiyoruz. Görüşürüz. İçeri girince atacağız. Arkadaşlar sahadayız, içerideyiz. Maçı izlemeye geldik.
Muhteşem bir kalabalık.
Ortam çok güzel, atmosfer mükemmel. Zevkle bekliyoruz maçı. Umarım 3 puan bizim olur.
Umarım bugün maç içerisinde bir görüntü alırsın.
Tribünü de gösterelim. Evet arkadaşlar, tribünler de böyle. Tribünler büyük bir kısmı dolu. Gösteriyoruz. Heyecanlıyız. Maç için İnşallah 3 puan bizim olur. Çorumspor'dan da gelenler var. Az da olsa gelmişler. Uzak yer tabii, normal. Maçta görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba, devre arasındayız. Sesten dolayı birazcık sesimiz kötü olabilir. Kusura bakmayın inşallah. Ama yine de ufak bir yorum yapmak istedik. İlk yarı maç tamamen berbattı. Futbolda hiçbir şey yoktu. Yani 45 dakika içinde top 10 dakika falan yani sahadaydı bence yani. Tamam, abartı olabilir ama gerçekten
Oyuncuların oynayası yoktu.
gerçekten kimsenin oynayası yok. İnanılmaz rüzgar var. Toplar uçuyor. Yani biz çok verim aldığımızı söyleyemeyiz.
Çorumspor'un sol kanadı tamamen rüzgarla ilerliyor zaten.
Maalesef bilmiyoruz nasıl bir maç olacak. Ama gerçekten verimsiz ve kötü bir futbol. Hakem de biraz yani hakem hakkında konuşmak istemiyoruz artık. Stadyumu gösterelim. İkinci yarı görüşürüz o zaman.
Arkadaşlar merhaba. Sesimizden de duyuyorsunuz. İkinci yarı çok zevkliydi açıkçası ilk yarıya göre. Fakat maalesef gol sesi çıkmadı maçta.
Golsüz çıkmadığı gibi aşırı da sıkıcı bir maç.
Ama ikinci yarı en azından iyiydi yani. Onu diyebiliriz. Şöyle göstereyim bitireyim. Durum böyle.
Hani böyle bir rezillik olamaz. Gerek hakem, gerek bizim takım, gerek rakip takım. Sanki hep anlaşarak geldiler buraya. Duyuyorsunuz, duyuyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bugünlük yani videoyu burada sonlandırıyorum. Bunu editleyeceğiz. Yukarıda şuralarda diğer şeyimiz olabilir. Görüşmek üzere.